Yağmurun başladığı ilk on on beş dakika en tehlikeli anlardır. Önünüzde giren, giden aracın lastikleri yolda iz bırakıyorsa bilin ki zemin çok kaygan. Bu dakikalarda yoldaki partiküller, tozlar bir jöle kıvamı alır. Müthiş kaygandır. Mola verme imkanınız varsa bir on beş dakika bir yerde bir çay içmek en güzelidir. Bu imkan yoksa solda zaten pek bulunmamamız da gerekiyor. Orta şeridi terk edip en sağ şeride geçelim ve öndeki araçla aramızdaki mesafeyi artırabildiğimiz kadar artıralım. Bırakın başkaları nasıl istiyorsa öyle gitsin. Bir kamyonu geçmeyi düşünüyorsunuz. O kamyonu geçmeden önce lütfen silecek hızınızı artırın. Çünkü biraz sonra oldukça yoğun bir miktarda çamurlu su ön cama gelecek ve görüş kaybı yaşayacaksınız. Bu görüş kaybını yaşamamak için sollamaya başlamadan önce, o durumla karşılaşmadan önce silecek hızınızı maksimum seviyeye getirin ki o bölgeyi görüş kaybı yaşamadan geçirin. on beş yirmi dakika bekleyin demiştik. on beş yirmi dakika sonra elbette ki yerler kuru zemin gibi değildir ama o ilk andaki kayganlığı gitmiştir. Ayrıca silecek suyunuzun dolu olmasına, tamam olmasına muhakkak dikkat edin. Düşünün, çamurlu bir e, su, görüntü kaybı yaşadığınızda silecek suyunuzu çalıştırmak istediniz ve ne yazık ki su kalmamış, felaket. Lütfen silecek suyunuzu tamamlamayı da ihmal etmeyin.